İyi akşamlar dostlar. on beş Nisan iki bin yirmi dört on yedi elli birde seansın kapanmasına yaklaşık on on beş dakika kala arkadaşlar kamuyu aydınlatma platformuna pay alım satımı bildirim diye bir haber geldi arkadaşlar. Aslında güzel bir haber ve hisse zaten bugün artı kapattı, onu da söyleyelim. Şimdi sürekli bilgilere ilişkin özel durum açıklaması Metemtur Yatırım Enerji ve Turizm ve İnşaat A Ş arkadaşlar. Haber şu aslında sekiz dokuz Nisan iki bin yirmi dört, yani Arefe ve Arefe günden bir gün önce arkadaşlar idari izin olduğu tarihte Metemtur Yatırım A Ş payları ilgili olarak dokuz lira otuz dört kuruş ve dokuz lira yetmiş dokuz fiyat aralığından yüz on bir bin yüz yetmiş beş lot alış işlemi tarafınca gerçekleşmiştir. Bu işlemle birlikte şirket sermayesindeki paylarım, oyaklarım arkadaşlar on beş Nisan iki bin yirmi dört tarihi itibariyle burası ilginç bir rakam. yedi milyon yedi yüz yetmiş yedi bin yedi yüz yetmiş yedi adet arkadaşlar. yedi cüceler gibi yedi tane rakam arkadaşlar yan yana yediyi dizmişler. Çok da böyle değişik bir diziliş şekli var. Lot olarak toplam yüzde yedi nokta yirmi sınırına ulaşmıştır. Diyen kim arkadaşlar? Baktığımız zaman da Erdal Bulut ki arkadaşlar biliyorsunuz ki bugün Metemtur artı dört virgül seksenle yanlış hatırlamıyorsam kapanış yaptı. Sanki biraz daha ilerleyecek mi? Hep beraber göreceğiz bakalım nedir ne değildir diye. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.